Merhabalar, bugün sizlere tarihte on dört Ağustos günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin sekiz yüz doksan üç dünyada ilk kez Fransa'da, otomobillere plaka takıldı. Yıl bin dokuz yüz sekiz Birleşik Krallığın Folkestone kentinde, dünyada ilk kez uluslararası güzellik yarışması düzenlendi. Yıl bin dokuz yüz sekiz Türk Basın Birliği kuruldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk posta pulları tedavüle çıkarıldı. Yıl bin dokuz yüz otuz dört Türkiye Selüloz ve Kağıt Fabrikaları Genel Müdürlüğü SEKA kuruldu. Paşabahçe Cam Fabrikası'nın temeli atıldı. Yıl bin dokuz yüz otuz dört Kartallar ve Leylekler Savaşı Aydın'da görüldü. Yıl bin dokuz yüz kırk bir A B D Başkanı Franklin Roosevelt ve Birleşik Krallık Başbakanı Winston Churchill, Atlantik Sözleşmesi'ni yayımladılar. Yıl bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı sonunda Japonya, kayıtsız şartsız teslim oldu. İmparator Hirohito, ülkesinin teslim olduğunu açıkladı. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi Birleşik Krallık, Hindistan'a bağımsızlık verdi. Tüm Hindistan Müslüman Birliği lideri Muhammed Ali Cinnah ile Kongre Partisi lideri Cevahirlal Nehru'nun Hindistan'ın paylaşımına ilişkin İngiliz planını kabul etmesinin ardından ülke ikiye ayrıldı ve bağımsız Pakistan Devleti kuruldu. Yıl bin dokuz yüz kırk dokuz Almanya Federal Cumhuriyeti'nde yapılan seçimleri Hristiyan Demokratlar kazandı, Konrad Adenauer, şansölye oldu. Yıl bin dokuz yüz elli üç Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, hidrojen bombası yaptığını ilan etti. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç Zülfikar Ali Bhutto, Pakistan Başbakanı olarak göreve başladı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Anka Ajansı muhabiri gazeteci Adem Yavuz, Rumlar tarafından tutsak edildi ve gözleri bağlıyken ateş edilmesi sonucunda yaralandı. Yavuz, yirmi altı Ağustos'ta Adana Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde öldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Cumhuriyeti'nde, E O K B tarafından Kıbrıs Türklerine karşı Murat Ağa, Sandallar ve Atlılar katliamı ve Taşkent katliamı gerçekleştirildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs sorunu üzerine, Türkiye, Birleşik Krallık ve Yunanistan arasında devam eden Cenevre görüşmeleri çıkmaza girince, Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ta ikinci bir askeri harekat başlattı. Aynı gün Türk birlikleri başkent Lefkoşa'ya girdi. Yıl bin dokuz yüz doksan iki Gürcistan ordusu, Abhazya'yı işgal etti. Yıl iki bin bir Adalet ve Kalkınma Partisi kuruldu. Yıl iki bin altı Hizbullah-İsrail Savaşı imzalanan ateşkesle sona erdi. Yıl iki bin yedi gazeteci Emin Çölaşan'ın Hürriyet gazetesindeki köşe yazarlığına son verildi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.